Evet arkadaşlar, bugün sizlere cin avlayacağız. Yani kayda almaya çalışacağız. Bakalım kayda alabilecek miyiz? Cin avı.
Merhaba İnatçı T V izleyenleri. Arkadaş biraz şey konuşuyor ama <laughs> ben öyle avlama falan avlama falan demeyeyim yani arkadaşlar.
Sen yoldan geçiyorum da arkadaş biraz şey konuşuyor. <laughs>
Çekeceğiz yani çekebilirsek falan, hani öyle o niyetle geldik arkadaşlar. Ee, hava çok soğuk arkadaşlar. Yani e, çok ciddi yağış var.
Ve yağış var.
Yağış İstanbul'a kadar gelmiş, kar yağışı arkadaşlar. Ee, nasıl yapacağız bilmiyoruz yani, çekim yapamıyoruz. Dedik ha buraya gelelim. Hani bir bakalım bari, buranın çok yoğun olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ben hangi kabile olduğunu da daha önce söylemiştik zaten ama geri getirmeyelim şimdi.
Tekrar dile getirmeye gerek yok.
Ee, isterseniz şöyle bir turlayalım burayı. Daha önce hani görmemiş olan arkadaşlarımız var burayı.
Biz daha önce buraya girip, gelip video çektiğimiz için şu anda rahat hareket ediyoruz. Ama aslında o kadar rahat hareket etmememiz gereken bir yer burası. Biraz sıkıntılı çünkü burası.
Şurayı bir çeksene kardeşim.
Biz o gün geldiğimizde burası açıktı değil mi? Şuraya.
Ya hatırlamıyorum, biliyor musun? Ben de öyle hafıza ne gezer.
Dur, ışık yok şu anda, şey yapalım. Işığı bizden fazla uzaklaştıralım. Zaten askeri cephanelik videosu. Başlangıcında da sona da koyarım.
Arkadaşlar burada, hani buranın içinde değil ama buranın bahçesinde bir ses gelmişti. Böyle kedi gelmişti hatta, böyle ooo falan yaptı kedi. Kaçmıştık hatırlıyorsanız.
O kesiti bulabilirsek buraya da koyarız.
Gözlerine bir bakalım mı?
Gel. Kaçma gel.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Şuraya çok dikkat et lan. Aman ha. Tamam. Buraya girmemiştik değil mi? Aynen. Girmemiştik. Ben hala, hala giresim yok Cüneyt.
Burada iki tane yatak var arkadaşlar.
Yatak mı?
Gelsene.
Ana yatak var lan.
Fare pislikleri falan dolu.
Oğlum bunlar var mıydı?
Hatırlamıyorum da bilmiyorum yani. Hani arkadaşlar burada
Arkada ne var? Birinci olmasın?
ben ceset bulmaktan korkuyorum <laughs> her seferinde.
Ağzını bir hayır aç ya. Gelsene, ışık yok elimde de.
Yok bir şey yok burada başka.
Ha, oda var.
Ya bir oda daha mı var? O orayla bağlantılı herhalde.
Işığı tut bakayım orada. Anasını satayım şu kırık bana yansıma gibi geldi ya. Oğlum ama bir şey söyleyeyim mi? Bunu buraya serip de ceset meset muhabbetleri olur mu oğlum ya?
Yok canım. İçeride fuhuş yapmışlar belli yani.
Çünkü buraya girdiğimizi hatırlamıyorum. Burası başka bir oda çünkü.
Girelim mi? Oğlum burada kaybolur ama gelsene. Hı.
Oha.
Ha, aynı yere çıktık lan.
Aynı yere mi çıktı?
Aa.
Şu, gir bir şuraya bir çeksene kanki. Ha, burayı gördük. Üf, fena kokuyor. Ora harbi. Tuvaletin tuvalet hakkını vermişler. Harbiden amacına uygun kullanılmış bir oda gibi bir şey diyebilirim. Aynen, biz buraya girmedik, bu tarafa döndük. Hatta burada yerde bir şeyler vardı, hatırlıyor musun diyecektim, gözümün önünde hala. Ben bunlara şey demiştim. Ee, taş maş demiştim de. Neydi bunlar?
Ben de keçi bokum ne dedim bir şey dedim.
Ha, keçi, ke, keçi pisliği demiştim de.
Aynen.
Ne onlar harbiden hala? Zeytin, zeytin. Zeytin mi?
Şey yapalım moruk. Bak burada vakit kaybetmeyelim bence Yunus. Ben cihazı kurayım buraya. Cihaz kurulu kalsın, biz dışarı çıkalım, oraları gezelim biraz.
Olur yapak.
Hava çok soğuk ya, yağmur da yağıyor. Çift mont giydim arkadaşlar. Kameramız biliyorsunuz termal destekli bir kamera. Ee, bu cihazı bize Evren abi hediye etmişti.
Evren abi. Sağ olsun. Tekrardan buradan selamlar, sevgiler, saygılar.
Hürmetler abimize. Çok soğuk ya. Ay ana. Ha bu buna giriyordu değil mi?
Ver bakayım.
Ha, bu buna giriyor. Bunu buradan sök. Bunu buna tak.
Bakacağız. Bunlar tamam. Tamam.
Arkadaşlar birazdan görüşürüz.
Yazılar vardı. Yazıları bir daha çekelim.
Arkadaşlar şey devam edelim kayda.
Haydi devam edelim ya. Oraya sadece keseriz. Ay odalar da sıcacık biliyor musun?
Odalar sıcak, çok enter, yani sıcak derken yalıtım demeyelim de bize sıcak geliyor olabilir çünkü çok esiyor ya orası.
Çok sağlam bir yalıtım var demek. Bu da olabilir.
Yani şuralara düşmekten çok korkuyorum ben.
Uyarmasam ben büyük ihtimal adım atacaktım oraya biliyor musun? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bura ne tarafa çıkıyordu? Yalandan girmiyor. Burada kesin biri bir şey içmiş. Bardak var orada.
Moruk burası yazın. Ee, ya şimdi ne bileyim ben.
Hatta bardağı külük yapmışlar.
Oğlum buraya bir şeyler gelmiş.
Bir şey söyleyeceğim. Bastım mı ben?
Basmadım ben moruk. Bassam da dışarıda yağmur yağıyor yani. Ya, daha yağmur çıkar.
Bir boka basmadığımız kaldıydı. Onu da yaptık büyük ihtimal.
Yani muhtemelen arkadaşlar burası yola... Ne oldu lan?
Koklasan içeri.
Aynen. Muhtemelen arkadaşlar burası yola yola veya şeye yakın olsa, işte köye yakın olsa
Işığı getirsene. Şu tarafı biraz. Şu an hala yağış devam ediyor. Kamerayı ıslatmayalım abi.
burası yani fuhuş yuvası olarak kullanılırdı yani. Millet tarafından.
Kedi burada geldiydi değil mi bize?
Aynen arkadaşlar yani yani şey o, <laughs> ya o neydi öyle ya? <laughs> Bir kedi geldi, kedi kedi aslan gibi kükredi abi, böyle bir şey göremedik ya hayatımızda. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Üstüne doğru çıkalım.
Tırsmıyor da değilim yani. Fenerimiz yok oğlum. Fenerleri şey yapalım. Ya şu an ışığımız yok ya. Işı, içeride bıraktık ya fenerleri.
Şu yukarı çıkalım, orada bir daha.
<laughs> biz, biz, bizim biz de şey yap.
Ortamı göstereyim dedim ya. Ne?
Göster ya. Ne yapalım?
Yukarı doğru çıkalım ya abi.
Çıkalım bakalım, kedi de bizle beraber yukarı çıkmış bir ara. Benim telefonun flaşı
Var mı tabii?
benim şarjım yok. Çıkmayalım bence, hiç gerek yok.
Çıkalım ya inceden.
Çamur kayacağız, düşeceğiz. Çok fena kayıyor. Hayır. Birim, birimizden birisinin kayması yeterli yani. Sıkıntı yani.
Arkadaşlar çıkalım dedik ama kameraman arkadaşımız kaydı. Şimdi dedik inelim bari yani. Çocuk az daha gidiyordu tepen aşağı.
Ya kameram da gidiyor zaten.
Kamera da gidiyordu yani. Kamera da bizim pahalı kardeşim.
Kardeşim sana bir şey olmasın diyeceğim. İkisine de bir şey olmasın ya. Hem kam-
Yani burada izleyicilerin anladığı bence ne biliyor musun?
Ya espri yapıyoruz tabii ki.
Kameraman önemli değil de kamera önemli.
Ya kamera tekrar alınır da bu kardeşimiz tekrar alınamaz.
Olur mu kardeşim?
Ay eyvallah.
O yüzden kardeşimize bir şey olmasın önceliğimiz, ama tabii kameramız da önemli. Yalan da söylemeyeceğim. Ama ilk öncelik kameraman kardeşimiz.
Ulan bir yalanı konuşuyorsun.
<laughs> Ee, gel, gel, gel.
Arkadaşlar Tolga Tolga Hoca'yı ya da metafizikçi arkadaşımız Tolga'yı e, tanı, tanıyorsunuzdur yani. E, burada daha önce kayıt almıştık hep beraber. E, Tolga şey demişti, iyi ki oradan sağa çıktınız dedi ve biz buraya yine geldik yani. <laughs> Yani çok kötü, kötü bir zamanda gelmişiz yani.
Aa, buradan alsın abi.
Ondan sonra
Dikkat et ama şu taraf boşluk.
buradaki asıl maksadımız arkadaşlar bizim termal kamerayla öyle bir şey yakalayacağız falan diye bekliyoruz yani. Bütün e, gayemiz o. Ne oldu lan? Bir uğultu geliyor mu sana da ya?
Aa, orada bir şey hareket etti sandım da değilmiş.
İçeriden bir ses mi geliyor?
Evet.
Hmm.
Yunus bir şey geçiyor. O ne lan?
O ne oğlum? Nereye gitti o? O neydi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illallah. Bir şey geçti abi. Sen gördün mü?
Abi ben gördüm de. Nasıl bir şeydi ya?
Gölge gibi, gölge miydi gibi yani.
Gölge gibiydi.
Hepimiz gördük mü aynı şeyi?
Suret gibiydi oğlum ya.
Şimdi nasıl alacağız içeriden kamerayı?
Dur bir şey yöntemine şey başlasana. Okumaya.
Kanka bak şimdi. Biz şöyle koşup buradan geldiğimize göre tamam mı? Buradan çıkacağız moruk yani. Hani başka şey gelmiyor aklıma. Biz nerede yönümüzü şey yapamıyoruz ki.
Arkadaşlar okuma yapacaktık, yapamadık, yarıda kaldı.
Arkadaşlar başımıza geleni anlatayım size. Az önce dedik ya okuma yapıp çembermen bir şey yapıyorduk. Ondan sonra okuma yaparken köpek sesleri geldi, tamam mı? Biz dedik ne oluyor yani, nereye kaçacağımızı şaşırdık. Domuz sürüsünü önüne katmış arkadaşlar. Lan bize domuzları görünce korktuk, kaçtık.
Ağaç nasıl esniyorsa çatır çutur çatır çutur ses görüyor musun esneme sesi?
Aynen. Ya ne köpeklerin ne domuzların hani bizle ilgilenecek durumu yoktu ama e, biz de kaçınca anasını satayım şimdi yönümüzü tayin edemedik yani. Allah'tan hani tek şeyimiz bir, belli bir yerden sonra kamerayı bıraktık. Öyle de devam edelim dedik yani hani biz, çünkü görüyorlar bizi, sökemedik heyecanla. Dediğim gibi moruk buradan çıkalım.
Buradan gidelim. Hı?
Hı?
Buradan gidelim.
Gidelim moruk yani artık. Tek çaremiz burası yani. Hani bak düzlük burası yani. Ya arkadaşlar şimdi burada bir dünya
Burası askeri olduğu için düzlük kısmından girmek mantıklı değil aslında. Çünkü çıkmayabilir, yolun sonu başka bir yere gidebilir. Yani böyle daha çok sığınak tarzı bir yere girer gibi bir yol olması lazım. Bir de öyle hatırlıyoruz. Daha önce burada çekim yapmıştık. Ve o çekim yaptığımızı da tam net hatırlamıyorum şu anda.
arkadaşlar bizi şaşırtan patika yollar oldu. Hani bu kadar patika yol olduğunu bile her gördüğümüz patikaya girdik. Ucu hiçbir yere çıkmadı yani açıkçası.
Sağ tarafa mı gitmemiz lazım?
Ama bir tane ışık olsa bizi şey yapacak da.
O ne?
Emirhan köprüyü çekme. Bak köpeklerin sesi hala geliyor.
Tamam oğlum, bu şey değil mi? Üstü.
Abi beton var burada oğlum. Gel gel.
Tamam oğlum, bu beton işte.
Oğlum gözüm tavuk karası oldu, gözüm görmüyor ki. Yunus.
Anladım.
Moruk hemen içeri girelim. Aa bak arka girişe girdik. Gel gel arka giriş burası. Yunus.
Ha.
Ha bak bizim fenerlerin ışık, ışıklar burada abi.
Oğlum benim hiç giresim yok lan.
Yunus. Bak. Kamerayı al. Oğlum telefon var, kamera var yani. Kamerayı alıyoruz abi, hemen çıkıyoruz.
Bir saniye.
Şimdi buradan gelmemiz daha iyi oldu arkadaşlar çünkü e, öbür kapıdayken buraya mesafe vardı çünkü kameraya kadar. Burası kameraya çok yakın.
Bastığınız yerlere
Bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba.
Ananı.
Aha!
Ha gene devrilmiş.
Gene devrilmiş. Yine o, bu sefer odun var abi.
Oğlum gene koptu.
Telefon.
Ce aldım cebime koydum.
Heh.
Ben de.
Bunu ne sökmüş olabilir? Arkadaşlar burada gidelim de düşürmeyelim şimdi abi. Bir an evvel gidelim abi.
Buradan mı çıkacağız?
Buradan çık bari. Girdik bir kere, çık buradan çık. Bir daha oraya nasıl gireceksin? Ses mes geliyor. Çık buradan çık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Freni aç, freni freni. Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya? Önünü görebiliyor musun? Emine.
Görüyorum, görüyorum.
Şuraya dikkat et.
Arkadaşlar bizim burada kaydı kapatmamız icap edecek. Çünkü şuraya girince bak buradan yolumuzu biliyoruz. Heh, şuradan az bir an evvel gidelim.
Tamam. Kaydı kes.
Ağaçlardan çok fazla yağmur damlıyor. Kameramız korunaksız, o yüzden kapatıyoruz arkadaşlar kaydı.
Evet arkadaşlar, videonun başında dediğimiz gibi cin avlayacağız dedik. Cin avlamışız. Yani cini kayda almışız. Tabii o e, gözüken şey cindi. O bizim dışarıda beklediğimiz, konuşurken ki dışarı bir şey çıktı dediğimiz bir suret gibi ya da bir hayalet gibi gördüğümüz şey kayıtta da gözüküyor.
Arkadaşlar gerçekten e, öyle. Yani e, düşünüyorum yani şimdi hiçbir hocaya ulaşamadık şimdi. Yunus da meraktan çatlıyorum yani açıkçası neyin nesiydi falan diye. Ya bu duman gibi bir şey gözümüzün önüne geçti gitti yani, ben hani şok oldum, hayatımda gördüğüm en net görüntüydü ama şimdi biz e, ne bileyim bizim bir şeyimiz yok, nasıl diyeyim, bir hocalığımız vesaire bir şeyimiz yok bizim.
Ya bir ilmimiz olmadığı için teyit edemiyoruz kendi kendimize.
Biz, bizim onları görmemiz hani şey yani ne bileyim ben riyasete yatmadım falan filan, çarpılmadık falan, hani ağır bir çarpıklık durumumuz yok Allah'ın izniyle. Hani e, ben buradan göstersem de siz daha önce bilmiyorum montajı nasıl yaparız da. Arkadaşlar görünüyor mu bakın. Bakın bir şey görünüyor gibi böyle uçuyor arkadaşlar. Ya bizim gördüğümüzde ama burada yok olarak yani böyle arada yok oluyor, görünüyor falan.
Ee, bizim gördüğümüz daha böyle bir şey duman gibi sanki, değil mi yani?
Ya benim şahsi benim algıladığım e, bir dumanın içinde böyle havada bir suret suretler gibi değişik bir şey geçti. Tam biçimlendiremedim gerçi. Ne olduğu belli değil. Duman ya boş duman gibiydi ama bir şey, yani net bir şeydi yani. Gördük, net bir şeydi. Öyle ha şuradan bir duman geçti diyaloğu değil yani. Bir şey belirdi orada, bakıp geçti gibi bir şey hissettim ben orada. Nasıl bir telaffuz etsem, nasıl anlatsam, nasıl betimlesem bilemedim.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Burada cühenna cinleri vardı. Ben şimdi orada çok dile getirmek istemedim de.
Çıktık, rahat rahat konuşabiliriz.
Ha, yani e, cühenna cinleri vardı. Bize Tolga'nın söylediği. Biz gittik abi, hani çekimi yaptık. Ya böyle bir takım şeyler oldu ama o domuz sürüsü, köpekler kovaladı, biz kaçtık falan. Hani bunları kayda alamadık tabii kameranın güvenliği için. Bıraktık bir yerde kamerayı zaten. Ondan sonra e, dedik
Benim orada da düşüncem şöyle. E, biz o şeyi gördük ya. Ya biz gördük zaten köpeklerin, e, bazı hayvanların görüşü açık olduğu için, köpeklerin ve bazı hayvanların görüşü açık olduğu için, onların perdesi olmadığı için, şimdi bizim gördüğümüz şey onlar da kesin net halde gördü. Yani net gördüğünü düşünüyorum. O yüzden ortalık kızıştı. Biz o yüzden zaten o kadar sıkıntı yaşadık.
şimdi arkadaşlar bizim kameraman arkadaşımız da sigara dumanı mı diyor, ne diyor falan böyle. Adam öyle düşünmüş. <laughs> Yani bakıyormuş o da öyle saf saf şey, olayın şeyine varamamış yani. Ee,
Çünkü onun bu tarafından geliyor ya.
ha,
Yani ben orada size odaklım. Sağ taraftan bir görüntü geldi.
Ne taraftı? Bu taraftan geliyor.
Benim sağımda kalıyordu.
ha.
Bizi oradan direkt görebiliyoruz. Zaten ilk sen fark ediyorsun.
Yani senin gözlüğünden oraya döndüm.
Yani şok oldu ben, bir şey geliyor mu ne oluyor dedim yani. Hani.
Ben şeyi gördüm ya. Cüneyt dedi, baktım sanki bir şey bana baktı gitti.
Ben kilitlendim ama bağırmaya şeyim olmadı ya. Hani fırsatım olmadı yani. Öyle kilitlendim yani. Kalbim çok kötü çarptı.
Ama sen bizden önce gördün.
Ee, arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Bazı arkadaşlarımız diyor ki siz korktuğunuz zamanlarda vesaire kameraman arkadaşın sesi niye çıkmıyor falan gibi. Şimdi bizim <laughs> mikrofonumuz e, özel bir mikrofon arkadaşlar.
Yani bir iki metreye kadar. Ne kadar uzaklaşırsak e, ses o kadar azalıyor. Yani biraz daha gideyim.
Ya sesin azalması değil arkadaşlar. Şimdi kameranın yani mikrofon nereye bakarsa oradan alıyor sesi. Arkada kameraman mesela ayarı var. Biz o ayarı yaptığımız zaman kameraman arkadan bağırsa dahi çok çok az e, mikrofona yansıyor arkadaşlar. Yani özel bir kamera, şey mikrofon. E, o yüzden hani sesi gelmiyor. Yani sanmayın ki adam arkada bızıklamıyor. Çok bızıklayanlar oluyor. <laughs> Hatta montajda e, videoların sesini açacağım artık yani böyle biraz daha şey, kameramın sesi gelsin diye.
Abi bir tane videoda kamera düşürdüler. Arı saldırma diyalogunda.
Tabii tabii.
Tripod kamera düştü.
He, tamam.
Az daha kameradan oluyorduk.
Tabii. Arı saldırmıştı.
İsim vermeyeyim, bir tane e, güzel bir kardeşimiz. Adı Bulut. <laughs> Videoda da gözüktü.
Kamerayı falan attı ya herif. Attı ya.
Adam tripodu attı, kamerayı attı, onu attı, ışığı attı. Elinde ne varsa hepsini fırlattı. Kaçıyor. Bir de ilk başta hiç korkmuyor. Ya elime e, arı değdi falan diyaloğu yaptı orada.
Arkadaşlar e, buradan aslında şöyle çok emindik.
Yapacak bir şey yok.
Kesin dedik hani bir şey az ya da çok hani bir şey görünecek yani. Düşünmüştük yani böyle bir şey olacağını ama bu kadar hani e, çok garip de bir şey gördük yani. Hani ben şimdi ne bileyim betimleyemiyorum da. E, İnşallah bu akşam bir şey olmaz bize. <laughs> Olmayacağını umut ediyorum yani. Olmaz Allah'ın izniyle de. Yani gördüğümüz, yani bu eğer yani nasıl diyeyim, gözümle gördüğüm en net görüntüydü arkadaşlar.
Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz ya.
Ee, bir de bize bir şaka videosu yapılmıştı hatırlıyorsanız arkadaşlar. Hatta onun fotoğrafını da koyalım. Böyle Mehmet abi bize şaka yaparken böyle kamerayı çevirirken e, yani telefonun kamerasını böyle bir suret beliriyor gibi. E, biz de şey yaptık. Yunus bana attı. Ben de hemen şey yaptım. Ekran görüntüsü aldım. Işığını bir açtım.
Onu editlerken fark ettim. Normalde hiçbirimiz fark etmedik öyle bir şey.
E, hemen ekran görüntüsü aldım. Işığını bir açtım arkadaşlar. Tam bir suret çıktı karşımıza. E, onu da koyalım hatta. Yani bu da gördüğümüz e, yani o çok belirgin bir surattı arkadaşlar. Ama onu biz kendi gözümüzle görmedik tabii. <laughs> Onu bir kameraya yakalanmış sadece. E, bu tabii tabii.
Zaten orada saniyelik geçiyor. Saniyelik.
Hatta onu da koyalım buraya yani. Ekleyelim onu.
Ayarlarız.
Ee, neyse arkadaşlar çok tutmayalım sizi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok üşüdüğümüz için bugün böyle hiç neşemiz <laughs> falan yok yani. Donduk. Ellerimiz falan titriyor.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve abone olundu kısmındaki zile tıklarsanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. O neydi lan?
Işık floresan gibi abi. Yanıp yanıp sönüyor. Yeni yeni ışık yapmam icap ediyor.
Oğlum bu yanıp yanıp sönüyor. Ben oradan bir şey vurdu sandım gözümü.
Ya, anladım.
Haberdar olabilirsiniz dedim.
He. Arkadaşlar abone olun lütfen. Canınızı yerim ya. Çok abone olsun ki biraz keyfimiz yerine gelsin. Gaza gelelim. Biz şehir dışına falan da çıkamadık bak. Yağmur, Trakya falan hani kar götürüyor. Biz hiçbir yere gidemiyoruz yani. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Biraz cesurlaştık yani. E, hoca çevremiz zaten geniş. Allah'a şükürler <laughs> olsun. Onlar olmasa zaten biz kırk kere yamulurduk da.
Hepsinden buradan söyleyeyim. Hepsinden Allah harbi razı olsun.
Allah razı olsun. Ee, Allah razı olsun hocalarımızdan, yani derleyip topluyor en azından bizi.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Yoksa biz kırk kere yamulurduk yani, bizi düzeltemezlerdi. Ee, şükürler olsun ki başımıza şu ana kadar hani bir kalıcı bir e, ciddi musallat olmadı en azından. Yani şu an vücudumuzda tabii musallat vardır da.
Ya musallat oldu da ee,
Hani öyle ifrit musallatı falan yok Allah'ın izniyle.
kalıcı bir şeyimiz yok Allah'ın izniyle.
Ee, sizi çok tuttuk arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum da. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Eğer buradan bizi Selviye teyzemiz izliyorsa onu da çok sevdiğimizi söyleyelim arkadaşlar.
Çok selamlar, sevgiler, saygılar.
Ee, eşi biraz rahatsız. Siz de dua edin ona. Biz çok seviyoruz onu.
Rabbim şifa versin inşallah.
Ee, Nilüfer ablam görür zaten. Selamlar abla. Allah'a emanet olun.
Selamlar, Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz.